Emir ne oldu sana?
Benim dişim ağrıyor.
Neren ağrıyor?
Dişimle benim.
Aa, dişin de karnın ağrıyor. Neden? Niye ağrıyor onlar?
Hı.
Ne yaptı? Ne yedin Emir? Ne yemiştin sen en son? Söyle bak. Şeker mi yedin? Aa, karnın çok mu ağrıyor? Dişin ne kadar ağrıyor Emir?
Dişini aşağıya dişim.
Az mı ağrıyor?
Hı.
Karnın?
Benim çok ağrıyor.
Aa, ne yapalım? Doktora gidelim mi?
Hı.
Bir daha şeker yiyecek misin Emir? Emir bir daha şeker yiyecek misin? Cevap verir misin? Ama şeker yersen karnın çok ağrır. Kaç tane şeker yedin sen? Kaç tane yedin?
Az, ot, öt, beş. Hı?
6 tane mi şeker yedin?
Altı tane yedim, altı tane.
<gasps> Aa, dişin de ağrıyor mu çok?
Ay aşağıya dişim benim de çok ağrıyor.
Karnın çok ağrıyor. Aa, ne yapacağız şimdi Emir? Bir daha yiyecek misin Emir? Emir bir daha şeker yiyecek misin? Bir daha şeker yiyecek misin Emir?
Kalkmak istiyorum.
Ama hastasın Emir, kalkamazsın. Emir hastasın, kalkamazsın. Hayır Emir.
Sen.